Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videom çok ama çok değişik olacak. Bugünkü videomda ne yapacağız dersiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda Türkiye'nin yani uzaktan eğitim ile imtihanını yapacağız. Yani uzaktan eğitim kazalarını izleyeceğiz. Benim de çok merak ettiğim bir konuydu aslında. Videosunu buldum. Şimdi sizlerle onları izleyeceğiz. Yani benim kanalımda
Hiç demiyor yanımda kuzenim var, konuk var. Ben videomu böyle mi yapıyordum ha? Hayır dostum. Ben varım arkadaşlar.
<laughs> Evet, yanımda da misafir konuğumuz var. Bedran. Be Bedo Bedo. Ben, benim ağzım Bedo'ya alışmış.
Hangisi bir diyorsun? Bizden diyor ki.
Bir tek ben diyebilirim. O kimse onu var ya yedi ceddini bulup anasını babasını kondaktaki bebeğine
Kaza oturturum.
yok. Çeyrek altın veririm. Para çok ama.
Ya oğlum.
<laughs> Oğlum patates var yanımızda.
Ya hakikaten çalışma masasında patates ne alaka?
Oha.
<laughs>
Çamurlu mamurlu oğlum, al şunu götür. Neyse evet arkadaşlar, geçelim uzatmadan. Evet, ilk videomuzda başlıyoruz. Şunu biraz genişletmem lazım. Genişle bebeğim.
Ben diyelim istediğin her şey olur. Kimse de bana karışamaz.
İstediğim her şey olur. Kimse bana karışamaz.
beş yazarım, yedi yazarım, bir bölü iki yazarım, bir yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
Kimse karışamaz, anladın mı?
Evet.
Kes şunu artık. Hiç kimse ona karışamaz. Bir de yazar, iki bölü de yazar, yedi bölü de yazar, tamam mı?
Motherfucker.
Ya.
Adam. Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralı.
Hasiktir pok yani.
Bu hakikaten T V.
Avusturya kralı kimdir?
Avusturya kralıdır.
Çak.
Açsana oğlum, çok eğlenceliymiş.
Devam ki.
Evet.
Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir.
Bu ne?
Bilim sadece e, deneyine, deneye
<laughs>
ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç.
Ne açıklıyorsun?
Tamam.
Anlat geç.
Geçiyorum. Bir daha.
Bu komikmiş.
Evet.
Is annoyed. O sinirli. Çünkü bakın because
Because.
çocukları yaramaz. Yaramaz. Kim yaramaz? Çocukları. Kimin çocukları arkadaşlar? Onun
<laughs> Onun çocukları. Ay tipe bak kocanın. It is a cat.
Ke.
Boys. Oh. Yes.
Şş.
It's oh.
Sus be.
Oh.
Arkadan da gülüyorlar yalnız. <laughs> Arkadan kesik. Çok tatlı ama hoca.
Pe.
Merhaba diyor.
Wonderful.
Three, four, five. Do you
Ya ben bunu biliyorum. Instagram'da da iki üç kez karşıma falan çıkmıştı. T. İzleyelim.
Ya yok ama anasın amı ya.
<laughs> Gel buraya kaçma bebeğim.
Bir daha açsana orayı, çok merak ettim. Bir daha aç, bir daha.
Ya oğlum çok küfür vardı.
Hey hey hey. More explanation.
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey hey hey. Duyabiliyorum.
Arkadan gidiyorlar ama.
Kardeşim mikrofonu çıktı.
C S oynuyormuş herhalde bu arkadaşımız. Mikrofonu açık unutmuş. Bir kere benim de başıma geldi.
Derse ilk başladığında dedim ki mikrofonlarınız
Ben
Ama ben matematik dersi
açık, herkes sizi duyabilir.
Ben telefonu böyle yapıyorum. Hocam bana soruyor ya.
Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse.
Ama hoca da çok kibar. Bir özürü hak ederdik diyor. Bir ben böyle yapsam beni yayından at. Yok oğlum, beni yayından atar.
Tüm okul hayatımı bitirir.
Şimdi ya. So here for example.
Amına koyayım, sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Oha. Oha.
Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan? Allah Allah.
Arkadan gülünce benim de gülesim geliyor.
Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları...
Niye lan sana ne, ipneye bak.
Oo. Bak burada ben yanlış anladım. Sanki hocaya söylemiş gibi.
Hakikaten.
Aga çok, çok kötü.
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Kardeşim mikrofonu açık senin.
Ya,
Mikrofonu kapat.
Kanka mik mikrofonu kapat.
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın da ortaya çıksın.
Ya yol işte şerefsiz.
Alo C S C. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz.
Ama şu an e, bu farkında değil. Evet.
Hocam
nasıl gördü ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Oo.
Sen oyunda
Lütfen. Oo.
Evet.
Hocam
nasıl gördü ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Sen oyunda
lütfen o mikrofonu kapatın ya.
Ya kardeşim mikrofonu kapatın.
Kardeşim mikrofonu kapatsana.
Kardeşim mikrofonu kapatsana.
Başka İtilaf devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akar, akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacak arkadaşlar?
Ben geleceğim şimdi. Ya bu derse
Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler?
Aa yine o mal geldi.
Aa yine o mal geldi.
Kanka o Erce'ymiş.
Sen nesin?
Ne?
Ama sınıfın en uslusu o değil mi? Çıtını da çıkarmıyor, yazık, ne yapsın? Ders bulamamış.
Oo güzel çalıyor.
Nur kim bu ya? Oğlum kimsin sen?
Ne yapıyor ya? Şimdi hocayla tek kalacak izlediğime göre.
Hocam çişe gidebilir miyim?
Hocam çişe gidebilir miyim? Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bediran, senin diyeceğin bir şey var mı?
Kanalıma abone olabilirsiniz.
Ya oğlum bir git lan. Ben burada benim reklamımı sen ne diyorsun?
Bir de Aliş ablanın ee, kanalına da abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutun. Unutmayın, unutmayın. Evet arkadaşlar, kanal, e, Aliş abla kanalına abone olabilirsiniz. Aleyna Herce kısa sürede eğer yirmi abone olursak ne yapacağım? Ya of! Öpüyorum sizleri, görüşürüz ya.
Hayır, yirmi abone olsam yok. E, elli abone olsam yüzümü göstereceğim. Facecam yaparak.
O sik.
Cidden elli abone olursam yüzümü göstereceğim.
O zaman elli abone olursan senle birlikte ikimiz facecam'ımızı gösterelim.
Yüzümüzü.
Aynen.
Sana ne lan yalak diyormuşum.
Ama evet.
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.